Bugün icra edeceğimiz konser, lösemili çocuklarımıza olan farkındalığı artırma amacıyla gerçekleştirilmektedir. Bu minvalde çocuklarımızın yüzünün her daim gülmesi dileğiyle ve mutluluğun paylaştıkça artacağı bilinciyle ve 15 Nisan Dünya Sanat Günü'nde atamızın bir sözüyle, sanatçı uzun uğraşlardan sonra ışığı alnında ilk hisseden insandır diyerek sizleri karşılamak istiyoruz. Programa başlarken konuşmaları için sahneye davet ediyorum efendim. Samsun Lösemili ve Kan Hastalıklı Çocuklar Derneği Sayın Başkanı Profesör Doktor Davut Albayrak.
Sevgili misafirler, Nağme Topluluğu'nun değerli üyeleri, hepinize bu konser gününde buraya geldiğiniz için ve bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Samsun Lösemili ve Kan Hastalıklı Çocuklar Derneği, kısa adıyla LÖSAM, Samsun'da tedavi edilen lösemili ve kemik iliği nakli yapılan hastalara yardım etmek amacıyla kurulmuş bir dernek. 26 yıl oldu. 26 yıl bir derneği devam ettirebilmek ve bir arada tutmak çok önemli bir şey. Bu hem dernek üyelerimizin değerli çalışmalarıyla, birbirlerini sevmeleriyle, saymalarıyla ilişkili hem de Samsun halkının bize verdiği destekle ilişkili. Bu akşam da bu konserin bizim derneğimiz yararına verilmesi bu ilginin eseri. Onun için onlara da çok teşekkür ediyoruz. Derneğimizin kuruluşunun çok kısa hikayesini anlatmak isterim birkaç şeyle, cümleyle. Samsun'da hematoloji bölümünü, çocuk hematoloji bölümünü kurduğumuz zaman tedavisine başlayan lösemili hastaların birçok insani sorunlu olduğunu gördük. Mesela kış günü çocuk tedaviye gelmiş, üzerine bir orlon kazak, ayağında bir deli plastik ve böyle tedaviye geliyor ve bu onun şartlarında tedavinin başarısı açısından çok önemli risk faktörü. Başka bir şey, devlet ilacını temin etmiş, tedavisine Gerekli şeyleri sağlamış. Sadece Samsun'a gelmek için değiştirdiği arabaların parasını veremediği için, yol masrafları karşılayamadığı için tedavisini aksatan, dolayısıyla tedavi başarısı düşen hastalar gördük. Bunun dışında o dönemde kongrelere giderken hep otobüsle gidiyorduk. Dolayısıyla otogara gittiğimizde gündüz tedavisini almak üzere gelen hastaların gece otogarda sabahladıklarını gördüm. Çünkü kalacak, ertesi güne kalmış bazı tetkikleri, kalacağı yer yok, otogarda sabaha kadar kalıyor ve misafir oluyor. İşte bu bütün görüntüler bize bu hastalar için bir şeyler yapmak, bu hastalara dokunmak ihtiyacı doğurdu. Önce bireysel olarak yaptığımız katkıları dernek çatısı altında daha kurumsal bir yapı ile kurmayı düşündük. O dönemdeki arkadaşlarımızla bunu başlattık ve o günden bugüne kadar hastalarımıza pek çok yardım ettik. Bunların içinde önemli olanlardan birisi Atakent'te bir lösemili çocuklara konaklattığımız 1+1 12 dairelik bir binamız var. Burada kemik iliği nakli yapılan ve lösemili olan çocuklarımızdan uzakta gelip gidemeyecek durumda olanları konaklatıyoruz. Bu hizmetlerin tabii ki finans tarafı var, insan ilişkileri tarafı var. Bunların hepsinde Samsunların katkılarını hep gördük. Ama bu hizmetleri sürdürmek için bundan sonra da katkıda bulunmak gerekiyor. Bundan sonra da bu katkının devam edeceğini, ilginizin devam edeceğini düşünüyorum. Katılan herkese candan teşekkür ediyorum. Bu etkinlikleri devam etmek gerekiyor. Bir de müzikle ilgili bir tane şey söyleyeyim. Biliyorsunuz halk müzikleri var, bir de klasik müzik var. Dünyada iki tane klasik müzik var biliyorsun. Birisi Batı müziği, klasik Batı müziği. İkincisi de klasik Türk müziği. Demek ki dünyada yapılabilen iki şeyden birisini biz yapmışız. Ve bu bize bunun üzerine yeni eserler, türler inşa etmek için ve başka kıtalardaki insanlara bir şeyler söylemek için önemli bir başlangıç veriyor. Dolayısıyla bu akşamki konser ve bu grubun aktivitesi bu açıdan da önemli. Hepinize teşekkür ediyoruz.